Merhaba arkadaşlar. Biz bugün 78'ler girişimi sözcüsü Sayın Celalettin Can'la birlikteyiz. Onunla sürece ilişkin birkaç sorumuz olacak. Celalettin Can arkadaşımız aynı zamanda
Akil insanlar.
Akil İnsanlar Heyeti içinde de yer aldı. Siz Marmara bölgesinde miydiniz?
Hayır, İç Anadolu bölgesi.
İç Anadolu bölgesinde çalıştı arkadaşımız. İlk sorumuz geçen yıl bugün 21 Mart'ta Amed'de Sayın Öcalan'ın okunan mektubundan sonra yeni bir süreç başlandı. Bu sürecin üzerinden bugün itibariyle tam bir yıl geçmiş oldu. Olumlu ve olumsuz yönleriyle biz Celalettin arkadaşımıza bu bir yılı kısaca değerlendirmesini rica edelim. Buyurun efendim.
Ya mümkün olduğu kadar kısa ifade edeyim ben. Yani bir kez günce onlarca cenaze geliyordu.
Evet.
Bu cenazenin gelmesi Türkiye'de ırkçılığı ve milliyetçiliği geliştiriyordu. Tabii Kürt toplumu da bundan çok ciddi bir şekilde olumsuz etkileniyordu. Bu cenazelerin gelmemesi en azından bu ırkçılığı ve milliyetçiliğin geliştirilmesini biraz daha aşağı çekti. İnsanların acıları daha aşağıya çekildi. Ve pekala da bu savaşın olmayabileceğini de gösterdi. Yani çok yani zorunlu değilmiş yani. Olmayabileceğini de gösterdi. Bu olumlu yanıydı. Bir de her zaman için sorunların önünde engel silahlı eylemlerdir, terördür falan diye hükümetin bir argümanı vardı. Bu argüman en azından hükümetin ve savaş yanlısı güçlerin elinden alındı. Pekala PKK sorunlarını barışla, demokrasiyle çözmek istiyor, siyasetle çözmek istiyor. Silahlı eylemden de yani zorunluluk dışında da pek yanlı da değil. Bu çıktı ortaya yani bu biraz daha netleşti. Ve sorunu aslında çözmeyenler hükümet oldu, devlet oldu.
Evet.
Çözmek istemeyenlerin kimler olduğunu aslında halkın nezdinde biraz daha açığa çıkardı. Bir başka nokta, Rojava bu ortamda biraz daha hareket sahası kazandı. Yani Kürt hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi biraz daha Rojava'ya eğilme, Rojava'ya zaman ayırma, Rojava üzerine siyaset geliştirme imkanı yakaladı. Ve bunun sonucunda işte 3 özerk kanton oluştu. Ve Rojava Suriye toplumunun geleceği için bir umut haline geldi. Kürt toplumunun da geleceği için bir umut haline geldi. Bunun son barış ve çözüm süreciyle çok yakından bir ilişkisi var. Öcalan'a sürekli Sayın Öcalan bebek katili, işte kaba adam, işte önderlik yapamaz. Aslında Öcalansız bu olmalı bu iş falan, bu sürekli söyleniyordu.
Öcalan'sız olmayacağı çıktı ortaya.
Evet.
Yani bu işin Öcalan olmadan olmayacağını ortaya çıktı. Ve Öcalan'da yani yürütülen argümanlarda hiç de bebek katili olmadı. Barış yanlısı oldu, demokrasi yanlısı oldu. Bu biraz daha meşhur ortaya çıktı ve Öcalan toplum nezdinde, ulusal ve uluslararası toplumda çok daha meşrulaştı. Ve sorunun doğrudan muhatap haline geldi. Hukuken kabul edilmemiş olsa bile doğrudan muhatap haline gelmiş oldu ve bu kabul edildi. PKK'de gelince PKK neydi? Daha önce işte bunlar dış güçtür, işte dış güçlerin maşasıdır. Dışarıdaki güç gibi algılanıyorlardı. PKK bu toplumun iç gücüymüş gibi, sanki parlamentonun bir partisiymiş gibi algılanmaya başlandı.
Yani siyaseti belirlemede
Evet, tabii Cemil Bayık'tan alıntılar yapılıyor, Murat Kaya'dan alıntılar yapılıyor, Öcalan'dan alıntılar yapılıyor. Onların siyaset yapılması isteniyor. Hatta işte en son şartlı tahliye koşulları bile tartışılacak hale geliyor ve bu toplumun temel argümanlarından bir iç gücüymüş gibi algılanmaya başladı ve bu da barış sürecine çok önemli bir katkı olur. Toplum nezdinde çok önemli katkı olur. Bu çıktı ortaya.
şüphesiz.
İç siyaset iyi oldu. Kürt Özgürlük Hareketi iç siyasette artık Türkiye'nin her tarafına gidebilecek, tepkilere rağmen gidebilecek hale geldi. Ki ben bunu akil insanlar çalışmasında çok daha rahat gözettim. İç siyasette bir gelişme yakalandı. Zaten bu şeye de yansır. Belediye seçimlerine ve genel seçimlere yansır ve sonuçlarını hep beraber görürüz. Ama en önemlisi Türkiye toplumunun biriken sorunları vardı savaş nedeniyle.
Evet.
O toplum işte demokrasi taleplerini, insan hakları taleplerini, yoksulluk taleplerini, çevreyle ilgili taleplerini savaş nedeniyle dile getiremiyordu. Getiremezdi. Günde 5 cenazenin geldiği bir toplumda yani onlar dile getiremezdi.
Evet.
Şimdi savaşın koşullarının savaşın ortadan kalkmasıyla birlikte Türkiye toplumunun talepleri, Türkiye toplumunun bizzat kendi öz evlatları üzerinden zembereğinden boşalır gibi oldu. İşte örneğin ne oldu? Gezi olayı patlak verdi. İşte ne oldu? En son 1,5 milyon insan harekete geçti. Ne oldu? Türkiye toplumunda da artık Öcalan'ın özgürlüğü tartışılmaya başladı. Her geldiğince her yer Taksim sloganlar atılmaya başladı. Bütün bunlar yani genel anlamda Türkiye toplumunda kendi sorunlarına sahip çıkması, onun da zembereğinden boşalığa gelmesi ve bunun da bu süreçle ilgili olması, bunların hepsi şeyle ilgili bir olaydır. Yani bu sürecin en ana çizgileriyle olumlu yanlarıdır. Olumsuz yanlarına da gelince, yani olumsuz yanları şudur bana göre. Ben olumsuz yanlarına silahlı eylemi yapılıp yapılmaması noktasından bakmıyorum. Silah sonunda siyasetin başka araçlarıyla yürütülmesidir ve en yoğunlaşmış siyasi biçimdir. Yani tıkandığı noktalarda ancak veya çok ülkenin işi, başka türlü değerlendirmek gerekir bunu. Ama bugün şöyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi Öcalan'la görüşüyorlar bunlar. Milli İstihbarat göründüğü kadarıyla görüşüyor. Kim bilir başkaları da görüşüyordur. Daha üst düzey bazı görüşmeler de oluyordur.
Onu geçelim ama görüşüyorlar Öcalan'la. Diyelim Rojava ile bir problem olduğunda yine Öcalan'la görüşüyorlar. Sorunlar tıkandığı zaman yine Öcalan'la görüşüyorlar. Ama Öcalan'ın gerek yaşam koşullarına bu süreci götürebilecek şekilde dizayn etmediler, düzenlemediler. Yani bir, bunu yapmadılar. İkincisi ona bir hukuki statü kazandırmadılar.
Evet.
Yani bu ne yapılmalıydı? Ya bir kapalı bir meclis toplantısı olurdu. Kapalı bir meclis toplantısında bu sağlanabilirdi pekala. Meclisten çıkan bir kararla bu pekala sağlanabilirdi. Bu yapılmadı. AK Parti hiç de diğer partilere engel göstermesin. AK Parti bunu denemedi bile yani. Ki denese bile diyelim buna Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi karşı çıkabilir. Ama BDP ile beraber pekala bunu çıkarabilir, yapabilirler. AK Parti bunu denemedi. Başka neyi denemedi? İşte akıl insanlar oldu, onu yasallaştırmadı. Öcalan durumunu yasallaştırmadı. Öcalan'la görüşmeye gidenleri yasallaştırmadı. Öcalan'la Kandil arasında diyaloğu yürüten insanları o süreci yasallaştırmadı. Müzakere sürecini yasallaştırmadı ve hukuki bir çerçeve oturtmadı. Bu tehlikedir. Eğer devlet bir süreklilik arz ediyorsa ve birbirini takip eden olayların bir dizayn edilmesi şekli ise, yani yarın iktidar değişikliğinde bir hukuki çerçeve kazandırılmadığı için o sürekli bir kopukluk ortaya çıkacak. Bu olayın çok olumsuz bir yanıdır. Bir de AK Parti güven verici önlemler almadı. Yani Kürt hareketine, Kürt özgürlük hareketine, Kürt toplumuna güven verici önlemler almadı. Örneğin hasta tutukları pekala bırakılabilirdi. Bunun için anayasa değişikliğine gerek yoktu. Bunları yapmadı. KCK tutuklarının bırakılmasını sağlamadı. Onunla ilgili anayasa, Türk Ceza Kanunu ve TCK Terörle Mücadele Kanunu değişikliklerini gündeme getirmedi. Karakolları kaldıracağına karakollar yapmaya başladı ve bunları çok yaygın yaptı.
Yeni karakollar yaptı.
Uzun bir süre insan hava uçakları insanları takip etti. Koruculuk sistemine son vermedi. Köye dönüşü organize etmedi. Kürtler çok yoksul.
Ana dilde eğitimi sadece özel okullara bıraktı.
Ana dilde, yani ana dil eğitimi özel okullara bıraktı. Yani onu gündeme getirmedi. En azından o konuda bazı adımlar atılabilirdi. Bunu yapmadı. Süreciyle ilgili güven verici önlemleri hiçbirini almadı ve bir güvensizlik yarattı. Ve güvensizlik yarattınca en sonunda bir Fethullah Gülen'le bir olay patlak verdi. O patlak veren olayı aşmak için demokrasi ve Kürt meselesi üzerine bir çözüm arayacağına işte Silivri üzerine ittifak aradı.
Evet.
Yani ve Silivri'yi saldı. Ama KCK'leri bırakma dengesini bile kurmadı yani o konuda.
Evet.
Bu da ister istemez Kürt Özgürlük Hareketi ve Kürtler üzerine ciddi bir güvensizlik yarattı. Süreç tıkanmadan öte bir noktaya geldi bugün. Ve bugün Öcalan'ın 21 Mart'ta yapacağı açıklamayı biz bekliyoruz. Peşi sıra KCK'nin buna katılım şeklini biz bekliyoruz. Ama süreç tıkanmış, ilişkiler kopma noktasına gelmiş. Bugün gelinen nokta bu. Bunlar da sürecin olumsuz yanlarıdır. Ama her şeye rağmen Kürt Özgürlük Hareketi, Türkiye'deki demokrasi güçleri, barış sürecini, demokrasi sürecini iktidara muhalefet ederek, muhalefete muhalefet ederek, büyük toplumsal hareketle birleşerek süreci aşağıdan yukarıya örmenin ve fiilen kendi programını gerçekleştirmenin eminim ki adımlarını atmayı deneyeceklerdir.
Evet, bu açıklamalarınız için teşekkür ederiz. Bir ikinci sorum, evet, birkaç dakikayla bilindiği gibi bir yerel seçim gündemini yaşıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu yerel seçimlerle ilişkin neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle bir durum var. Burada ben şunu rahat açık söyleyebilirim. Seçimlere katılan belli başlı partiler kimdir? Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, bir de BDP ve HDP. Yani BDP ile HDP'yi de beraber düşünmek gerekir.
Evet.
AK Parti sorunları tıkadı. Oy veremem ona. Ondan sonra.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nden sonra Kürt meselesine en kötü yaklaşan bir parti.
Ve cemaatle ittifakı söz konusu.
O başka bir şey. Yani o başka bir şey. O zaten tehlikeli bir şey. Yani Kürtlerin zaten sıkıntıya sokan odur. Şimdi AK Parti yarın gidecek. Gelecek Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti ittifakı. Ve Fethullah destekli böyle bir ittifak ortaya çıkacak. Şimdi bu Kürtleri ürkütüyor. Kürtler dolayısıyla muhalefet yapıyorlar. Muhalefetini çok daha sertleştirerek, çok da AK Parti'yi aşağı alacak şekilde yapma işlerinin nedeni de bu yani. Ama muhalefet yapıyorlar. Ciddi bir muhalefet yapıyorlar. Belki Türkiye'deki en muhalif parti. Ama daha çok ciddi bir şekilde yapabilirler. Onu düşürecek noktaya da getirebilirler. Ama alternatifi de bu yani. Böyle bir sıkıntı var. CHP de o konuda bir umut vaat etmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi umut vaat etmiyor. Peki nedir? Kürdistan'a gidiyoruz. BDP orada gerçekten silip süpürüyor. Aşiretler katılıyor, korucular katılıyor. Ciddi bir çalışma var ve bir akış var eksikleriyle birlikte. Orada sorun değil. Ama ülkenin batısına doğru geldikçe sorun orada çıkıyor. Orada HDP'yi desteklemek gerekiyor. Ama HDP de henüz genç parti, henüz yeni parti, kendini geliştirmeye çalışan bir parti. Henüz yani kulvara yeni çıkan bir parti. Bunun sorunları ve sıkıntıları var. Ama HDP'yi muhakkak desteklemek, güçlendirmek, sürece daha ciddi bir şekilde katılımının koşullarını yaratmak gerekir. Ben kanaatindeyim. Bu neden dolayı önemlidir? Bir kere Kürt Özgürlük Hareketi'nin Türkiye'deki sosyalist hareketle, demokratik hareketle birleşmesinin bir parçasıdır. Başka nedir? Kürt hareketiyle Türkiye halklarının birleşmesinin bir parçasıdır. Halkların ve değişik eğilimlerin birleşmesinin bir parçasıdır. Ve çok yönlü, çok başlı ama bir beraber hareketten bir yapıyı oluşturma çabasıdır Halkların Demokratik Partisi. Bunu geliştirmenin, güçlendirmenin bir yolunu, yöntemini bulmak gerekir. Ve bu çerçevede biz 78'ler Hareketi olarak Halkların Demokratik Partisi'ni destekliyoruz. Ona sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bizim insanlarımız da Türkiye'nin her tarafında HDP bünyesinde çalışıyorlar, çalışmalarını yürütüyorlar.
Çok teşekkür ederiz açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarı diliyorum size.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun.